Ayşegül sen bugün ne yaptın?
E annenlere geldim işte, niye ki?
Bugün Elif gelmiş bize, öyle mi?
Evet. Evimizi şereflendirdi prenses.
Peki aranızda ne geçti sizin?
O ne demek ya? Bir dakika, bir dakika. Sen Elif'in yanından mı geldin? İnanamıyorum. Ben de annenlere Can'ın işi çıktı diye sallıyorum. Meğersem Can Bey Elif Hanım'ın yanındaymışlar.
Elif'e saldırmışsın Ayşegül.
Ne?
Evet, sonra bir de evden kovmuşsun.
Evet kovdum. Hatta daha önce kovsaydım. Hatta eve hiç almasaydım. Elif'e saldırmışım. Yok artık ya.
Kız çok kötüydü, çok etkilenmiş.
Ben yalan söylüyorum. Elif doğru söylüyor. Öyle mi? Evet. Elif'e saldırdım, hatta bir tane geçirdim.
Ayşegül.
Sen bana bunları sorabildiğine göre kime inanacağını seçmişsin Can.
Ayşegül. Yarın ilk iş. Gidip Elif'ten özür dileyeceksin.
Durdur şu arabayı.
Ne diyorsun kızım gece gece?
Durdur şu arabayı dedim.
Ya Ayşegül nereye gidiyorsun? Ayşegül!
Taksi!
Gidiyor ellerin, gidiyor sesin, gidiyor nefesim ama hepsinden önce sen gidiyorsun.
Ya Ayşegül saçmalama gecede bir bak.
Gidiyor yarınım, gidiyor evvelim, yaşamım, sebebim gidiyor ama hepsinden önce sen gidiyorsun.
Ayşegül!
Gitmek tüm kalanları yanında götürmekmiş, ben bilmem, sen bilirsin elbet. Sen gidiyorsun. Dur, dur gitme, bir bakış borcun var bana son gidişinden. Vur, kır, parçala, sen kazan bu aşkı ama bırak benim olsun harcanacak son kurşunlar. Sen ya sen oyna, kalan tüm perdeleri Ama bırak benim olsun bize dair bütün alkışlar. Gidiyor ellerin, gidiyor sesin, gidiyor nefesim ama hepsinden önce sen gidiyorsun. Gidiyor yarınım, gidiyor evvelim, yaşamım sebebim gidiyor ama hepsinden önce sen gidiyorsun. Gitmek tüm kalanları yanında götürmekmiş, ben bilmem, sen bilirsin elbet. Sen gidiyorsun. Dur, dur gitme bir bakış.